Dostlar, herkese selam. Şu anda Körfez'in, Kocaeli'nin tepelerindeyiz. Muazzam manzara var. İnanın bir tarafta burada gördüğünüz gibi Marmara Denizi ama beni en çok heyecanlandıran ne biliyor musunuz? Şu anda arkamda yüzde yüz bir Türk ırkı, yerli ırkı görüyorsunuz. Safkan Bozırk. Anadolu topraklarının safkan bozırkını görüyorsunuz. Bununla ilgili muhteşem çekimler yapacağız. İnanın bana, onları gördüğüm zaman duygulanıyorum. İşte bana söylüyorlar, yok şu ekonomik az yer çok verir bilmem ne. Bu hayvan kendi kendini besleyen, hiçbir ekstra yem yemeyen, sadece doğada beslenen ve yaz kış, çamur, kar kış demeden ayakta kalabilen bir ırk. Evet dostlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu çekimler devam edecek.